Rekorlarını kırdık. Yapım hızında kırdığımız rekoru işletme hızında da ayrıca kıracağız. otuz yedi buçuk kilometrelik hattımızda dokuz istasyon arasında önce tam otomatik, ardından sürücüsüz trenlerimiz saatte yüz yirmi kilometrelik hızla metro hız rekorunu kıracaklar. Her gün altı yüz bin hemşerimiz Gayrettepe İstanbul Havalimanı arasını otuz beş dakika gibi kısa bir sürede kat edecekler. Metro hattımız Beşiktaş, Şişli, Kağıthane, Eyüp ve Arnavutköy ilçelerimizin sınırlarından geçerken şehir içi hava, karayolu trafik yükünü önemli oranda azaltacaktır. Gayrettepe Kağıthane İstanbul Havalimanı hattındaki yolcu ulaşımı daha kolay, daha konforlu ve daha hızlı olacaktır. Bu proje tamamlandığında ayrıca Gayrettepe İstasyonu'nda Yenikapı Taksim Hacı Osman hattı ve metrobüs ile bu hattın devamı olan ve yapımı devam etmekte olan Havalimanı Halkalı Marmaray hattında bulunan Kayaşehir İstasyonu'ndan Başakşehir Şehir Hastanesi'ne entegrasyon sağlanacak. Kağıthane İstasyonu'nda Kabataş Mecidiyeköy Mahmut Bey metro hattı ile İstanbul Havalimanı İstasyonu'nda ise yüksek hızlı tren hattı ile yolcu transferi mümkün olacak. Sayın Cumhurbaşkanım, şunu da belirtmekte fayda görmekteyim ki projemiz dünyanın tamamını derinden etkileyen Covid on dokuz salgınına yönelik aldığımız tedbirlerle ilerlemektedir. Covid on dokuz salgını nedeniyle çalışanlarımızın yaşam alanlarında sosyal mesafe ve hijyen kurallarına önemli düzenlemeler getirdik. Şantiyelere giriş çıkışları kısıtlarken tüm çalışanlarımızın kontrollerini de titizlikle yapmaktayız. Ülkemiz genelinde bulunan binin üzerindeki şantiyemizde önce sağlık, önce iş güvenliği ilkesiyle hareket ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, sizlerin yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dörtte ivme kazandırdığı İstanbul hizmet süreci hızına hız katarak devam ediyor. Bugün teşriflerinizle gerçekleştirilen bu tören buna güzel bir örnektir. Keza sizlerin sayesinde kent içi raylı sistem ağımızda İstanbul her zaman bir numara olmuştur. Şu anda İstanbul'da iki yüz otuz üç kilometre raylı sistem hizmet vermektedir. İstanbul genelinde yava-, yapımı devam eden seksen beş kilometrelik metro hattı projelerimiz tamamlandığında İstanbul kent içi raylı sistem uzunluğu tam üç yüz on sekiz kilometreye ulaşacaktır. İzninizle bakanlığımız uhdesinde İstanbul'da yürütülen metro hattı projelerimiz hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Şu anda içerisinde bulunduğumuz otuz yedi buçuk kilometrelik Gayrettepe Kağıthane İstanbul Havalimanı raylı sistem bağlantısıyla birlikte yaklaşık dokuz kilometrelik Bakırköy Bahçelievler Kirazlı metrosu, otuz iki kilometrelik İstanbul Havalimanı Halkalı Marmaray raylı sistem bağlantısı ve yedi buçuk kilometrelik Sabah, Sabiha Gökçen Havalimanı Demiryolu bağlantısı çalışmalarımız hız kesmeden devam etmektedir.
Sayın Cumhurbaşkanım, yine sizin talimatlarınızla Başakşehir-Kayaşehir metro hattının yapımı da yine bize nasip olacak. Ülkemizin her bölgesinde, halkımızın ihtiyacı olan her lokasyonda yatırımlarımıza devam edeceğiz. Ulaşım ve iletişim haberleşme yatırımları başta olmak üzere her türlü hizmette İstanbul halkının yanında ve yakınında olmaya devam edeceğimizi belirtiyor. Projede emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bu vesileyle tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyor. Dünyadaki bütün annelere mutlu, sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, katılımlarınızdan dolayı tekrar şükranlarımı arz ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Evet, Sayın Bakanıma ben de çok çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bugün Anneler Günü, ayaklarının altı öpülesi annelerimizin Anneler Günü'nü de özellikle kutlayarak sözlerime başlıyorum. Yüklenici firmaların değerli temsilcileri, metro inşaatında görev yapan değerli mühendisler ve işçiler, kıymetli misafirler, ekranları başında bizleri izleyen değerli vatandaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Tünel inşaatında ışık görünme töreni vesilesiyle birlikte olduğumuz Gayrettepe İstanbul Havalimanı metrosunun ülkemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Yaklaşık iki yıllık bir inşaat süresi sonunda metro hattımızın tünelinde inşallah bugün ışığı görüyoruz. Bu metro hattının devreye girmesiyle İstanbul Havalimanı'nın ulaşım sorunu tamamen çözülmüş olacaktır. Ayrıca İstanbul, şehrin kuzey aksı yönünde diğer tüm ulaşım hatlarıyla bağlantılı çok önemli ve verimli bir toplu taşıma alternatifine kavuşacaktır. Metro hattımızın ray döşeme, sinyalizasyon ve diğer işlemlerinin de süratle tamamlanarak hedeflenen süreden önce hizmete girmesini diliyorum. Her işimizde olduğu gibi bu metro hattında da yerli ve milli imkanları kullanmaya öncelik verdik. Bu projenin hayata geçirilmesinde emeği geçen bakanlığımızı, yüklenici ve alt yüklenici firmaları, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Kendi alanında dünyanın en büyüklerinden olan İstanbul Havalimanı'nı şehir merkezine bağlayan bu metro hattıyla İstanbul'un dünya şehri özelliğini biraz daha güçlendiriyoruz. Koronavirüs salgını sebebiyle dünyada siyasi ve ekonomik güç dengelerinin yeniden oluşacağının konuşulduğu bir dönemde bu proje Türkiye'ye çok büyük bir avantaj kazandıracaktır. İstanbul'u turizmden kültüre, finanstan teknolojiye, eğitimden sağlığa her alanda küresel merkez haline getirme yolunda kararlılıkla ilerlemeyi sürdüreceğiz. Ülkemizi son on sekiz yılda eğitimden sağlığa, ulaşımdan enerjiye, temel hizmet ve altyapı yatırımlarıyla getirdiğimiz seviyenin önemini son iki ayda bir kez daha gördük. Sevgili vatandaşlarım, bildiğiniz gibi dün Yeşilköy ve Sancaktepe'deki yaklaşık biner odalı sağlık tesislerimizin hamdolsun son şöyle bir teftişini yaptık. İnşallah bayram sonuna kadar açılışlarını yapacağız. Ve bununla birlikte Hadımköy'de tarihi bir eserin Sultan Abdülhamit'ten kalma, onun da tamamıyla restorasyonunu yaparak Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi olarak onu da inşallah sizlere kazandıracağız. Durmak yok. Koronavirüs vesaire bizi durdurmuyor. Yolumuza aynı kararlılıkla devam edeceğiz. İşte şu anda ekranda tünelleri görüyorsunuz. Çift tüp ve bizler burada nasıl dağları deliyorsak yerin altında da yine aynı şekilde buraları delmek suretiyle önümüzde engel tanımıyoruz ve hedeflerimize ulaşıyoruz. Gelişmiş devletlerin dahi çaresiz kaldığı salgın sürecini Türkiye olarak kendi ihtiyaçlarımızı karşılamanın ötesinde dostlarımıza da destek vererek yaşadık. Dün terörle mücadelede, sınırlarımızı savunmada, demokrasimizi güçlendirmede, kalkınmamızı hızlandırmada gösterdiğimiz başarıyı bugün salgın hastalıkla mücadelede tekrarladık. İnşallah bu salgının da üstesinden gelecek ve çok daha büyük bir sıçrayışla yolumuza devam edeceğiz. Bugün tünel ışığını görme törenini yaptığımız metro hattı gibi yatırımlar gelecekteki büyük atılımın yeni manivelaları olacaktır. Türkiye bugün üç yüz on dört kilometresi Ulaştırma Bakanlığımız, dört yüz yetmiş bir kilometresi belediyeler tarafından yapılan olmak üzere toplam yedi yüz seksen beş kilometre şehir içi raylı sistem uzunluğuna sahiptir.
Ulaştırma Bakanlığımızın envanterinde halen inşası süren yüz elli bir kilometre, projesi tamamlanan iki yüz kırk dört kilometre ve etüt proje aşamasındaki iki yüz sekiz kilometrelik olmak üzere toplamda dokuz yüz yirmi bir kilometrelik şehir içi raylı sistem hattı vardır ve bunları devam ettireceğiz. Başladığımız her yeni proje, süren inşaatlarda kat ettiğimiz her bir mesafe bize çok büyük heyecan veriyor. Rabbime bize daha önce yüzlerce, binlerce örneğini yaşadığımız bu sevinci bugün bir kez daha yaşattığı için hamd ediyorum. Rabbimize bizi ülkemize ve milletimize hizmet etme şerefine nail ettiği için hamd ediyorum. Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle inşallah son nefesimize kadar bu hizmet yarışını çıtayı sürekli daha yükseğe taşıyarak devam ettireceğiz. Sevgili vatandaşlarım, İstanbul şehirlerden bir şehir değildir. Bu şehrin anlamını kavramak için sadece gözünüzle silüetine bakmanız yetmez. Ancak tüm kalbinizle kucaklarsanız bu şehre nüfuz edebilirsiniz. Biz kırk yıldır bu şehrin hizmetindeyiz. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri Büyükşehir Belediye Başkanı, Başbakan, Cumhurbaşkanı olarak İstanbul'u hak ettiği seviyeye çıkarmanın gayreti içindeyiz. Yıllarca bakanlıklarımızla, kurumlarımızla, büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla bu şehri geliştirmek için çalıştık. Çalışıyoruz ve çalışacağız. Verdiğimiz emeklerin ve ortaya çıkan sonuçların en büyük şahidi İstanbul halkıdır. Nasıl bir İstanbul devraldığımızı ve şehri nereye getirdiğimizi görmek için sadece adil bir vicdan, bakan bir göz, duyan bir kulak, hakkı konuşan bir dil yeterlidir. İstanbul'un gücüne ve potansiyeline inanmayan hiç kimsenin bu şehre layık olduğu hizmeti verebilme imkanı yoktur. Bu şehrin her zerresine sinmiş olan medeniyetimizden, tarihimizden, kültürümüzden, inancımızdan nasibini almayanlar İstanbul'la gerçek anlamda bütünleşemez.
Aşkından çalışan yorulmaz sözünde olduğu gibi İstanbul'a hizmet etmek, eser kazandırmak, yatırım yapmak imkandan önce inanç meselesidir. Şartların zorluğu sadece mücadele azminin yükselmesini gerektirir. İstanbul mazeret değil, hizmet bekler. Bunun için biz hangi kurumun görev alanında olduğuna bakmaksızın İstanbul'un tüm acil ihtiyaçlarını karşılıyor, yatırımlarını aksatmıyoruz. Havalimanından hastanesine, yolundan temizliğine, parkından metrosuna kadar İstanbul'un her talebine çözüm üretiyoruz. Bakınız şimdi yeni bazı dedikodular üretmeye başladılar. Ne Sancaktepe'nin ne Yeşilköy'de yapılan hastanelerin bunlara ihtiyaç yok. Çünkü bunların ufku çok ama çok dar. Sevgili vatandaşlarım, bakınız biz sağlık turizmini çok önemsiyoruz. Ve bunlara sorun. Sancaktepe'nin yanında herhangi bir havalimanı var mı? İnanın bilmezler. Orada Samandıra'da biliyorsunuz geçmişte askeri bir havaalanı vardı. Aynı şekilde Yeşilköy. Burada da zaten havalimanının bir ucuna bunu inşa ediyoruz. Burada millet bahçemizi yine yapacağız. Fakat bizim burada başka hesabımız var. Nedir o? Sağlık turizmine yönelik bu her iki yeri de yurt dışından gelenler buraya uçaklarla gelecekler, ambulans uçaklarla gelecekler ve buralarda tedavilerini yapıp ondan sonra uğurlayacağız. Bu bizim için yeni bir açılımdır. Bu yeni açılımla beraber Türkiye bu noktada sağlık üssü olma görevini yapacaktır. Hani geçmişte Türkiye'den Cleveland'a gidiyorlardı ya, inanıyorum ki bundan sonra da İstanbul'a gelecekler. Ve şehir hastanelerimizle zaten hamdolsun nam saldık. Şu anda Başakşehir Hastanemizin birinci etabı bitmişti. İkinci etabını da önümüzdeki haftalarda bitiriyoruz. O da bitmek suretiyle iki bin beş yüz yatağı aşkın kapasitesiyle dev bir şehir hastanesini İstanbul'umuza ayrıca kazandırıyoruz. İnşallah bu şekilde devam edecek hamlelerimiz İstanbul'u dünyanın merkez şehirleri arasında en önlere çıkarma hedefimize bizi ulaştıracaktır.
Bu duygularla bir kez daha metro hattımızın tünelinin hayırlı olmasını diliyorum. Burada gördüğümüz ışık sadece metro hattının tünel inşaatının bitiminin değil, İnşallah Türkiye'nin aydınlık geleceğinin de müjdecisi olacaktır. Bir kez daha emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ve tüm İstanbullulara, tüm ülke halkıma tekrar Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun diyorum. Ve koronavirüs belasından da inşallah kurtulacağız. Hiç endişe etmeyin. Ama benim sizlerden özellikle ricam şu. Bazı sıkıntılar size veriyor olabiliriz. Ama bunlara tahammül edersek inşallah bu koronavirüs belasından çok daha kısa zamanda kurtulacağımıza inanıyorum. Aynı durumu ben kendi şahsımda, ailemde de şu anda sizler gibi yaşıyorum. Ve hep birlikte aldığımız tedbirlere eğer uyarsak inanıyorum ki çok kısa zamanda biz dünya ülkelerine göre bu işi çabuk aşacağız. Sizleri eğer sıkıntıya düşürüyorsak sizden özellikle özür diliyorum. Ama ben diyorum ki gelin sabredelim ve bir an önce de inşallah sahili selamete çıkalım. Hazırsak tünel ışığımızı görmek için Bismillah diyebiliriz.
Müsaadenizle e, Sayın Cumhurbaşkanım.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız, başlıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, şu anda T B M'i görüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, çalışmakta olan T B M makinesi altı nokta altı metre çapında.
Evet, T B M çalışmaya başladı. Birkaç dakika içinde. Evet.
Toplam boyu yüz on metre uzunluğunda olan makinenin ilk dokuz buçuk metresi kazı yapan çelik silindir. Arkasında destek bölümleri var. Ağırlığı altı yüz yirmi ton. Sadece bir kazı makinesi değil, yer altında tünel üreten bir fabrika adeta. Tünelciler buna köstebek diyor. Kazı yüzeyinde kırk adet kesici kırıcı disk elemanı var. Hem kazıyor hem beton elemanlarını otomatik olarak yerleştiriyor. Kendisini ileriye doğru iterek yine kazı adımına geçiyor. Bu makine kazıya dört ay önce Kağıthane'den başladı. Günde ortalama on yedi metre kazarak toplam üç bin metre tüneli tamamlayarak buraya geldi. Bazı günlerde yirmi yedi metre kazı yaptı, yaptığı oldu. Herhangi bir iş kazası yaşamadan işini tamamladı.
Adil Bey tabii bu vesileyle bütün oradaki mühendis, işçi kardeşlerime teşekkür ediyorum. Onları tekrar kutluyorum, tebrik ediyorum.
Başlasın. Makinamız çalışıyor. Varmak üzere.
Evet, ışığı gördük değil mi?
Geliyor. Daha gelmedi.
Adeta böyle bir dolunay gibi bir görüntü var.
Son, son otuz saniye Sayın Cumhurbaşkanım. Tünel açma makinesinin çapı altı nokta altı metre. Söylediğim gibi. Toplam boyu yüz on metre. Uzunluğunda makinenin ilk dokuz buçuk metresi kazı yapan çelik silindir. Arkasında ise destek bölümleri var. Ağırlığı tam altı yüz yirmi ton. Tünelciler buna köstebek diyorlar Sayın Cumhurbaşkanım.
Veya halk arasında da köstebek ifadesi çok kullanılıyor. T B M'i anlatırken bu noktada biraz zorlandık. Dedik ki halk arasında bunun adı köstebek. Ve şu anda bu tünel kazı işlemlerini işte bununla hamdolsun bitiriyoruz. Tabii daha bitmedi, iş devam edecek.
Sayın Cumhurbaşkanım, Nisan iki bin yirmi birde
Kaç saniye kaldı?
şu an bitmek üzere. Ya biraz sonra
Kaç saniye kaldı Adil Bey?
otuz saniye Sayın Cumhurbaşkanım. Şu an birazdan hareketlenmeye başlayacak duvar.
E Bakan Bey demin de otuz dedin ya.
Doğru diyorsunuz. Ben de arkadaşlarımı <laughs> yalancısıyım. Ama biz makinenin sesini duyuyoruz. Arkada bir hummalı bir çalışma var.
Çok heyecanlandığının farkındayım.
Evet.
Şu anda yetmiş metre yerin altındasınız değil mi?
Aynen, burası Gayrettepe Sayın Cumhurbaşkanım. Tam E beş Zincirlikuyu Kavşağı'nın altındayız. Tam Metrobüs Zincirlikuyu Kavşağı'nın üzerindeyiz.
Evet.
Bu istasyonla birlikte bizim Hacı Osman Yenikapı metro hattıyla bir entegrasyon olan bir istasyonumuz olacak. Şu anda çatlama başladı Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, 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 çatlamayı gördük.
Şu an beş bin ton kuvvetle.
Halkıma sesleniyorum, herhalde çatlamayı görüyorlar.
Evet.
Evet, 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 evet. T B M köstebek göründü. Evet. Evet, maşallah. Maşallah. Evet. Hep söylerim ya, Ferhat Şirin meselesi. Aşık olduğunuz zaman işte dağ filan dayanmıyor. Aynı şekilde de yetmiş metre yerin altında işte bütün bu tünelleri T B M'lerle, köstebeklerle delerek maksadımıza, maksudumuza ulaşıyoruz. Aşık olunca her şey olur. Ve buradan da inşallah bittiği anda bu projemizden yine binler, on binler, milyonlar inşallah Gayrettepe'den ta İstanbul Havaalanı'na kadar huzur içinde gayret, gayretle inşallah ulaşacaklar. Evet, tekrar emeği geçenleri kutluyorum. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
İş, iş...
Adil Bey, sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Sayın Cumhurbaşkanım, katılımlarınızdan dolayı bizleri onurlandırdınız. İşçilerimiz arkada. Onlar da çıkacaklar şimdi.
İşçilerimiz sizleri selamlayacaklar Sayın Cumhurbaşkanım.
Ben de tüm işçilerimize, mühendislerimize, yüklenici firmalarımıza özellikle tebrik ediyorum. İşçilerimizi nereden göreceğiz?
Şimdi T B M'in içinden bayrak çıkaracaklar Sayın Cumhurbaşkanım. Operatör.
Kendilerini böyle riske etmesinler ha.
Yok, her türlü iş güvenliği almış vaziyetler Sayın Cumhurbaşkanım. Siz de gelin bu tarafa, bu tarafa gelin de şey yapalım. Siz de gelin böyle. Gelin, hepiniz gelin, hepiniz gelin.
Evet, tebrik ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Sizler sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Bizleri onurlandırdınız.
Elleriniz dert görmesin.
Cümlemizde. Peki. Törenimiz sona ermiştir Sayın Cumhurbaşkanım.
Tekrar mühendis, mimar, işçi, yüklenici firma, bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Tamam. Tamam.